Merhaba, ben Fulya Canşen. Avrupa Birliği aşı konusunda deyim yerindeyse fokur fokur kaynıyor. Kaynayan kazanın başında da Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz var. Aslında Avrupa Birliği'nde aşı nüfus oranına göre eşit dağıtılacaktı. Ancak Avusturya hükümeti ele geçirdiği gizli bir listeye dayanarak bu kuraldan çoktan vazgeçildiğini iddia etti. Yeni aşı listesine göre en karlı çıkan Avrupa Birliği ülkesi Malta. Malta'yı Almanya takip ediyor. Almanya kendi payına düşen miktardan 1 milyondan daha fazla doz aşıya erişmiş bugüne kadar. Bu, Avrupa Birliği'ndeki toplam aşı miktarının %11'ine karşılık geliyor. Ele geçirdiği listeyi bazı Avrupa Birliği ülke başbakanlarıyla paylaşan Sebastian Kurz, gözlerimize inanamadık diyor. Ocak ayında Avrupa Birliği Komisyonu'nda varılan uzlaşmayı hatırlatan Kurz, kızgınlığını sanki pazarda gibiyiz sözleriyle belirtiyor. Komisyon, Kurz'un iddiasını dolaylı da olsa doğruladı ve İngiliz-İsveç ortaklı AstraZeneca'nın teslimatta gecikmesini gerekçe gösterdi. AstraZeneca aşısı Avrupa Birliği'nde adeta günah keçisi haline geldi. Sonunda Hollanda'da AstraZeneca aşısını yan etkilerini gerekçe göstererek kullanmayı askıya aldı. Söz konusu aşıyı aşılama sonrası kanın pıhtılaşması ve tromboz tehlikesi yüzünden ilk durduran Danimarka olmuştu. Onu şu ana kadar 12 ülke daha takip etti. AstraZeneca yaptığı son açıklamada 1 milyon 700 bin kişiye vurulan aşı hakkında ayrıntılı bir analiz yapıldığı, ancak yan etkilerle aşı arasında bir bağ bulunmadığını belirtti. Avrupa İlaç Ajansı'nın lisans verdiği aşılar arasında etkinlik oranı daha düşük olan ve maliyetine satılan AstraZeneca aşısı hakkında başından beri tereddütlü açıklamalar yapılıyor. En son lisans veren Avrupa İlaç Ajansı EMA'da aşının alerjiye neden olabileceğini açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü ise aşının kullanılmaya devam edilmesini istiyor. Hal böyle olunca vatandaşlar arasında da aşıya karşı oluşan şüphe büyüyor. Kimse bu aşıyı olarak ikinci sınıf vatandaş sayılmak istemiyor. Avrupa Birliği'nde bir başka tereddüt yaratan açıklamada aşı pasaportu ya da kimliğinin sadece EMA tarafından onaylanan aşılar için verileceğine dair. Deutsche Welle'nin haberine göre açıklamayı komisyonun iç işlerinden sorumlu komiseri Ylva Johansson yaptı. Bu ya talihsiz bir açıklama bence ya da hakikaten Avrupa Birliği derin bir çaresizlik içerisinde. Birincisi, bu kriterlere göre verilen aşı kimliğinin seyahat için büyük bir bağlayıcılığı olmaması gerekiyor. Bağlayıcı olacaksa da Avrupa Birliği'nin aşıyı yasal olarak bir zorunluluk haline getirmesi gerekiyor. İkincisi de Avrupa Birliği içerisinde bazı ülkeler çoktan Rus ve Çin aşısını kullanmak için girişimde bulunmaya başladı bile. Çünkü Avrupa Birliği içinde aşı tedariki beklenenden çok daha yavaş ilerliyor ve insanlar hayatını kaybediyor. Ölüm oranı en yüksek seyreden ülkelerden Slovakya 2 milyon doz Rus aşısı ısmarladı bile dün. Macaristan Avrupa Birliği'nden bağımsız olarak hem Rus hem de Çin aşısına acil durum lisansı verdi. Fransa, yoksa Avrupa Birliği aşı kimliği tehlikeye girer diyerek EMA'nın onaylamadığı aşıların kullanılmaması konusunda kullanan ve kullanacak olan ülkeleri uyardı. Aşı meselesi bir siyasete dönüşmek üzere, hatta dönüştü bile. Çin ve Rus aşısına izin veren ülkeler Avrupa Birliği Komisyonu'nu bir şekilde takmadığını gösteriyor. Uyarıda bulunan ülkelerse diğerleri üzerinde baskı kuruyor. Eğer aşı kimliğine sadece EMA'nın lisans verdiği aşılar kaydedilecekse Avrupa Birliği diğerlerini kullanan vatandaşlarını ikinci sınıf olmaya itecek demektir. Avrupa Birliği ülkeleri porselen dükkanındaki filler gibiler adeta. Bir yandan filler tepişirken öte yandan porselenler kırılıyor. Yani olan aşı bulamayan vatandaşı oluyor. Peki eğer sadece Avrupa İlaç Ajansı'nın izin verdiği aşıyı olanlar seyahat edebilecekse Avrupa Birliği Çin, Rus ya da Küba aşısı olan kimseyi hiç kabul etmeyecek mi? Madem Avrupa Birliği aşı bu konusunda bu kadar titiz, AstraZeneca aşısına EMA nasıl izin verdi? Ya da EMA'ya biz ne kadar güvenebileceğiz? İnanın Avrupa Birliği'nin aşı bilmecesinden ben haber yaparken bile yoruldum. Umarım siz dinlerken sıkılmamışsınızdır. Yeni ve daha farklı korona haberleriyle görüşene dek esen kalın.